Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi menteşelerin hepsi buradan kırılmış. Menteşe aradım, bulamadım. Kendimce pratik bir yöntem buldum. Onu sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, lazım olan enli bir lastik. Bunun kadar eni olması yeterli. Bunun aşağısı kurtarmaz. Daha fazlası olabilir ama. Şuradan vidamızı rahatça geçirelim diye bir delik açacağız. Evet. Gördüğünüz gibi buradan bir delik açtık. Bir tane de buradan açacağız. Evet, vidamızın ucunu geçeceği kadar deliğimizi açtık. Şimdi nasıl monte edeceğimizi görelim. Öncelikle vidamızı bu ikisinden geçirelim. Ve buraya monte edelim. Ve bu vidamızı da buraya Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğiniz zaman da buradan söküp açıp kullanabilirsiniz. Hem görüntü kirliliği yaratmıyor, hem de pratik bir çözüm olarak kullanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.